Pis. Pis, pis. Mezarlıktan besleyecekler. Ve pırıl pırıl bir mezar. Çakıllar koymuş korumak için. Su kabı burada. Ve tam ortasına böyle. Tam böyle ortasına ölçün yani. Ölçün tam ortasına. Geometrik hayvanlar sinek üretmek için sıçmış. Adam beyaz mermer, mermer madeninden mermer çakıl taşlarıyla donatmış. Çünkü kesinlikle daha önce çok sıçıyordular. Böyle insanları katledip, kim bilir neden öldü. Sonra mezarına sıçıyor bunlar. Stalking. Mezarında da stalking ediyorlar.